Sevgili dostlar, günde kaç kez akıllı telefonunuzu kontrol ediyorsunuz? Yıl sonu yaklaştıkça avucumuzun içindeki dünya daha da gürültülü hale geliyor. Durmak bilmeyen grup mesajları, gösterişli parti fotoğrafları ve acaba geride mi kalıyorum endişesi kalplerimizi dolduruyor. Ancak paradoksal olarak gerçek güç bağlantıda olduğumuzda değil, bağlantıyı kestiğimizde ortaya çıkar. Hiç uçak modunun huzurunu hissettiniz mi? Dünya liderlerinin ve yaratıcı sanatçıların iç seslerini duyabilmek için bilerek yalnızlık, solitude, zamanları ayırdıkları söylenir. İçimizdeki sesi duyabilmek için dışarıdaki gürültüyü kapatmamız gerekir. Bugün, tüm hayatı boyunca bu sessizliğin gücünü kanıtlamış bir hanımefendiyle tanışacağız. Luka İncil'inde Hanna adında bir kadın karşımıza çıkar. Evlendikten sadece 7 yıl sonra eşini kaybetmiş ve 84 yaşına kadar yalnız yaşamıştır. O uzun yıllar boyunca Hanna, kalabalık pazar yerlerinde değil, tapınakta vakit geçirmiştir. Kutsal kitap, Hanna'nın gece gündüz oruç ve dua ile tapınarak hizmet ettiğini kaydeder. Burada hizmet etmek, tapınmak anlamına gelen Grekçe kelime latrodur. Bu, sadece bir işe yardım etmek değil, tüm varlığını Tanrı'ya sabitleyerek ona tapınmak anlamına gelir. Dünya Hanna'ya bakıp onu yalnız ve zavallı bir yaşlı olarak görmüş olabilir. Ama Hanna için o zaman boşa harcanmış bir zaman değildi. Gürültüyü kapatıp Tanrı'nın o fısıltı gibi kısık sesine odaklandığı bir kutsal yalnızlık zamanıydı. Sessizlik derinleştikçe ruhsal duyuları keskinleşti ve sonunda bebek İsa'yı gördüğü an, onun kim olduğunu hemen anladı. Dostlar, bizlerin de yıl sonu telaşı içinde bir süreliğine ruhsal uçak moduna ihtiyacımız var. Modern insan için yalnızlık korkutucudur. Ancak bir imanlı için yalnızlık, Tanrı ile baş başa kalma ayrıcalığıdır. İçimizdeki kaygı ve kıyaslama duygusu dindiğinde, Tanrı'nın hayatımızdaki işlerini görmeye başlarız. Dünyanın gürültüsünü kapatıp, Tanrı'nın esenliğini açtığınız, 10, bereketli bir yıl sonu dilerim.